Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, kuzularımızı satacağız. E, şimdi araba gelecek, yükleyeceğiz. E, tartı yapacağız. Kilosunu kaç kilo çıkarttı, e, çıkartacak diye. E, inşallah güzel bir fiyat çıkarır. Zaten e, kuzular bugünlerde çok e, güzel olmuş. Etini güzel olmuş. Büyümüş. Ee, içinde kendimize iki tane tohumluk bırakacağız. Evet, bir tanesi budur. Ee, bu ben bunu çok beğeniyorum. Güzel, rengi güzel. Yapısı da çok güzel. Bundan çok güzel bir koç çıkar. Yani her sene iki üç tane bırakıyoruz öyle koçlarımızı. Çok yapıyoruz. Mesela bu yıl yüz altmış taneden iki tane kendimize aldık. Geçen sene de iki yüz tane kuzuydu. Kendimize yedi tane bırakmıştık. Onlar çok güzel koçlardı. Bir de o koçları dışarıda göstereyim sizlere. Bu depo dolsun, kuzular yine su içecekler. Arkadaşlar kuzularımız içeride besi alıyor ahırda. Onun için koyunlarımızı birkaç gün, mesela bugün son kuzular gidecek. Koyunlar dışarıda.
Arkadaşlar geçen sene bıraktığımız koçlardan bir tanesi budur. Bunlar biraz zayıflamış. Kendine gelecektir. İşte böyle kara kuyruk ve kırmızı olanlardan bırakıyoruz. Bir tanesi bu. Arkadaşlar bir tanesi de bu. Bu çok e, yapılı olduğu için bunu bıraktık. Bunlar çok zayıflamış. Kendi toparladığında çok güzel koçlar. Arkadaşlar bu da yani geçen sene koçu. Rengi muhteşem. Bir tanesi de bu. Bu dört tane oldu. Arkadaşlar bir tanesi de budur. Evet, bu çok güzel. Çok yapılı. Arkadaşlar bir tanesi de bu. Bunun bacakları çok uzun. Yapılı bir koç. Kuzuları da aynı öyle büyük gelecek ve bacakları uzun. Çok iri bir koç. Geçen senenin kuzu, kuzusu bu. Arkadaşlar bir tanesi de budur. Bir diğeri de bu.
Baba da beş alhamid.
Musa.
خدا خیر مبارک آره.
Metar دوش گو ام تر دو بیجن. متر دو گو گل خط ما بیست پنج تر خبر دو.
Olsun.
Tamam.
Olsun.
Tamam baba. Hadi خيرك حاضر.
Biz biz piyanza خدا خیر که به بالا که.
Hadi خيرك حاضر. خيرك حاضر خير اللي بيمنو.
Arkadaşlar kilosunu yirmi beşten sattık.
نعم دخل.
خیر و به بالا.
نعم دخل. او ده ده ده.
Abi şimdi bunları yüklemek için çıkartacağız.
Hayırlı uğurlu.
Hayırlı olsun. Hayır. Sağ selamet gitsin.
Evet, hayırlı olsun. Oo.
Ve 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 ve. Oo. O da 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 da. Oo.
Mustafa amca hayırlı olsun sana.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah emeğine sağlık. Bana ver ve be bedava. Amin amin. Bana ver ve iş varsa kere. Abla خدا emek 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 kadar zor. Zahmet emek kadar.
Siksa.
Amin ama çok konuşuyor.
Ana. Ana. No, no.
Alham ya koşka baba ya koşka. Ya koşka bana ver ve bedava.
Tamam.
Tamam tamam pırna. Vay vay. Baş avar bırak bırak.
Hiç. Kuzular da kendi gidiyor. Çok akıllılar. Tamamdır, artık giderler.
Abla şunu nerede? Bazı.
Arkadaşlar kuzuları yüklemeyi bitirdik.
Siri.
Astım da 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 orrak da harak o o o abi getirdim. Ama sabır ya saat ayarı. Azme dari az Geç hava bu.
Kuzuların yerisi biraz dar.
Yani şeyler. Abla yere sen abla. Ha bu kere yavaş ha. No.
بس بس بس
Arkadaşlar bu kuzu kuzuların altına düşmüştü.
شو ya?
Abi havayı indir abi, havayı
Kuzu çok nefesi kesilmiş kuzunun.
Abi zu abi zu abi zu. Güzel kurban ben.
Yo!
Güzel ki bu güzel güzel ki bu bak bak bak.
Arkadaşlar kuzuların hepsi olta düşmüş. Yo!
Bak salo. Musa buraya yok tek bir bir nokta Musa bir nokta daha kontrol yap bak bir.
çünkü
Bir tek bir tek hakkı bir nokta ama sen sus ka. Bir tek bir.
Musa tamam. Havayı indir, havayı indir.
Hev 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 indirmiş gibi.
Sözüm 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 belki bak ben söz Musa zu.
Yo!
Abi.
Ha ito. Ben bir yapar kaytarı.
Abi satılamış ya.
Sıpa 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 sıpa.
Tamam bir dakika.
Be bekşina. Hay beş kur hay beş on beş.
Evet, evet, evet.
Bir bir ana ne bu?
لا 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 لا.
Ne bu, ne bu olmadı abi, olmadı. Aha.
Hay hay kısa hay bak kısa hay bak بس بس كل بس لك.
Oh, bak ya tamam ha.
Tamam.
Abi.
Ha yüzük bırak ne vereceksin?
Face.
Bana bak beni bina.
O o teni teni.
Ha. Berda. İşte. Ha ne ne bu ne bu ne bu? Bina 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 bina. Ne bu ne bu bina. Ne bu?
İşler olmadı.
بس بس بس.
Yeniden çekeceğiz çünkü olmadı.
Yey.
Saksa.
İşte ne?
Burada dur burada.
Sen Musa Musa leha Musa leha.
No no no.
Tamam tamam tamam.
وري بينا وري. لا لا تشوري وتشو.
Tamam. Bak şuna. Musa neyle? Musa neyle?
Heysa!
Neyle?
Kisela!
Neyle? Tamam abi. Ha? Tamam ben de. Evet, yol ismini.
Araba kaçını bile adam araba kaçını.
Arkadaşlar bunları e, tarttık şimdi diğer grubu getirelim. Seksa! Seksa seksa! Siyah!
Ben از بکرم را بهرم.
Oh.
Na.
Oh, Hamide, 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 böyle.
Çando!
Vay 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 vay.
Çando!
مرة بيا بمن مليونك.
No.
Şuna neyle?
يا كون نوض
Anot.
Hadi.
تعالوا لك.
Tamam sen
لا حاف بيستحق على ولا بو بي بكشنا.
Abi bak yine.
Neyle? Musa neyle?
Adam bırak hayırlı ve adam.
Tamam, sana da hayırlı olsun.
Hayrını gör adam.
Evet.
Bugün nasibimiz de buydu adam.
Evet, inşallah kar edersin.
İnşallah, inşallah.
Sen bakın Musa. Musa toplam çend bakın?
Arkadaşlar kuzularımızı Musa amcama e, sattık. Kilosunu yirmi beşten. Şimdi bakalım kaç kilo çıkarttı.
Hajda, nuzda, bis, bis para.
Toplam çend bakın?
Bis para kava çel yak.
Ben toplam çend bak? Saat beş bak bak kere.
Ağır gel sen bis hava ne biçme babu.
Ha sevdi saat beş.
Musa amca bunları nereye getireceksin?
Bunları Urfa Viranşehir'e gidecek bunlar.
Orada besi kaç ay besi olacak?
Bu, bunlar en az da üç ay bes, besi yapılacak, sonra kesime gidecek.
Alo. Ha yüz on dokuz, on dokuz, yüz on dokuz kilo. Hatta تيجي حسب
Arkadaşlar üç aya kadar bunlar daha besi olsa çok etlenirler.
Daha şey, parça
En az iki yüz kilo çıkarır.
Ha İsa. Mesela son posta mamdına ser evde. Son posta mesela biraz hesap ke.
Ton beş yüz yirmi.
Beş üç yüz altmış.
üç ton beş yüz altmış. Artı üç ton beş yüz altmış. Hatta öyle hasıl من ستة bölü yüz.
Yedi Ortalama on dokuz kilo sana.
Babo ama sad sad bir altmış ya. Şif.
Tamam da yedi ki burada toplam top yok toplam mesela toplam.
Ha. Ha. Mesela do çarpı iki.
Evet toplam mı?
yüz yirmi bir kilo şaş gram.
İyi abi.
Hadi.
Ne ne?
Aa, evdin.
Giş Hasan okey.
Evdin mesela.
Evet. Abi yüz yirmi?
yüz yirmi bir kilo altı yüz gram.
yüz yirmi bir kilo altı yüz gram.
Kaç e, kilo çıkarttı?
şaş gram altı yüz nine şaş gram.
Ha yüz yirmi bir altı gram.
yüz yirmi bir kilo altı gram.
Evet, çok çıkarmış.
Aha. Maşallah.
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 Allah emeği boş göstermedi.
Aa, amin.
Bunlara çok e, emek verdik.
Abi.
Aşısını yaptık. Bütün aşılarını yaptık.
Aa, evet ya bir ton altı yüz ha.
Tamam sonra bak orada baba bak burada tamam.
Abi para kalkan.
Tamam. Daha işi de bas ne sıkıntı yazın fiş.
No,
من lazım nakın fiş.
Bundan vartana ya. Ya ya. Nam yak dikle yak dikle. Cipe zaman bu ben para
Şimdi أو بعض ما يدسنا زوني فعلا لك سوبر.
Belli Ama yakın
يخفف.
Gel zımbara bir ya.
ايش مدني para tamam.
لا ساعة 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 ماشي شنو ساعة ساعة.
مدني مسكين para kasım.
Evet ساعة ساعة.
Abi ya bütün bu tek mi?
أو دار باتمانيا ترى ما دار بيجي قبل أكيد تلفون ما أكيد وإذا ما هو جوتي أنا ما تشد بخ كوتون كده دو مليار ناس چند میلیون سه میلیون کیلو.
Sana da var mı?
تو مثلا مصرف شوية.
پانزده بخنه پانزده بخنه ولا مکبو پانزده بخنه انا میره چهره که وانه اما
جاب ها کاب ها.
Arkadaşlar bu bizden e, bir tane koçluk istedi. Kuzularımızın desenini beğendi. Biraz e, geç söyledi. İlk önce söyleseydi sana verirdik. Satardık yani. Artık kuzuları sattık. Artık diğer e, sahibine söylese belki verir. Kuzular burada dursun.
Ya Rabbi çok şükür. Safi selamet ya Rabbi. Gerçi boşuna ne amin.
Olmaz Muhammed.
Amin amin amin. Meclis havayı. Baba, baba. Yedi pera, yedi kuşlar, bir payras, bir payras, yedi ba.
Geç geç.
Bir payras.
Geç abi geç.
Bu sefer poşet tamam.
Tamam. Para.
Sen mi doşine?
Niye bu şimdi?
Adam mi doşine sen.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın.